Lerimize ilmi nafia, a'mali saliha, ihlas-ı kesir, ahlak-ı hamide, heves, kuvvet, kudret, marifetullah'ta terakkiler ihsan eyle. Hocaları, yardımcıları, destekçileriyle beraber cümlemizi bu duayı ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, nice kardeşlerimiz bu talebelerimizin iftarları için, sahurları için Ya Rabbi zekatlarını, fitrelerini, hayırlarını gönderiyorlar. Sen kabule karin eyle ya Rabbi. En dar, en zor günde Ya Rabbi yapmış oldukları bu yardımı karşılarına çıkart ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizden ihlas istiyorsun. Samimiyet istiyorsun. Verdiğimiz miktarın, yapmış olduğumuz amelin bir kıymeti yoktur. İnnemel a'mâlu bin niyyat. Ameller ancak niyetler ile değer kazanır. Ne olur ya Rabbi yapmış olduğumuz her işi sırf senin rızayı şerifin için yapabilmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi dünya İslam alimleri Türkiye'ye geldiler. Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimizi ziyaret ettiler ve şu hakikati itiraf etmek durumunda kaldılar. Herkes kitap yazdı. Herkes binalar yaptı. Ama Hacı Mahmud Efendi Hazretleri alim yetiştirdi, insan yetiştirdi, insan yazdı. Ya Rabbi biz de onun tufeyliyiz, onun evlatlarıyız ya Rabbi. Kabul buyururlarsa bize de ya Rabbi Antalya'da binalar yapmak değil, külliyeler yapmak değil, taş duvarlar yapmak değil, insan yetiştirebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilmiyle amil olan hafız yetiştirebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi ilmi bütün aleme ışık olacak olan İslam hocalarını, İslam alimlerini yetiştirebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Ve bu hususta bize destek edenlere de sen dünya ve ahiretlerinde destek eyle ya Rabbi. Amin, amin. Selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.